Benim derdim Azize.
Sahipsizler dizisinin son bölümünde Azize maalesef Yavuz'un eline düştü. Ancak endişelenmeyin, Azize kurtulacak. Dizimize heyecan katacak olan Kurt karakteri de sahnelerde yer alacak. Cevdet Baba asıl şimdi gücünü gösterecek. Faruk ise Azize'nin kaçırıldığını öğrenince çok üzülecek ve artık dizimizde daha fazla ön planda olacak. Azize'nin kurtuluşunda Faruk'un rolü büyük olacak ve Faruk ile Azize sahneleri giderek daha çok önem kazanacak. İlk öpücük sahnesi ise yakında izleyicilerle buluşacak. Zeliha, Azize'nin kaçırılması sonrası büyük bir üzüntü yaşadı ve perişan oldu. Onu teselli eden ise Yusuf olacak. Yusuf ve Zeliha sahneleri de artık ön planda yer alacak. Bu aşk dizimize damga vuracak. Cemo ve Melis arasındaki yakınlaşma da izleyicilerin karşısına çıkacak. İlk öpücük sahnesi burada da kısa sürede gerçekleşecek. Cevdet Baba ise kardeşleri korumak için elinden geleni yapacak. Ancak Cevdet Baba'nın yaşayacağı sağlık sorunları izleyenleri derinden üzecek.
Cevdet abim, bugün benim en mutlu günlerimden biri. Azize bana baba dedi. Onun kızı bana baba dedi.
Sahipsizler dizisinde kardeşler Aslan amcalarına kavuştu. Artık arkalarında çok güçlü bir adam olacak. Yavuz ise kardeşlere kolay kolay bulaşamayacak. Büyük bir kapışma bizi bekliyor. Aslan amcanın gücüne kısa sürede şahit olacağız ve Yavuz da bu güçten nasibini alacak. Samet'in kaçırılması ve Cem'in hırpalanması Aslan amca için artık son nokta olacak. Yavuz yaptıklarından dolayı çok pişman olacak. Azize ve Faruk'un aşk sahneleri ekranlarda olacak. Cemo ise Melis'e iyice kapılacak. Ancak bu aşk zorlu yollardan geçecek. Yusuf ise kardeşler için çok güzel bir şey yapacak. Bu durum Zeliha'nın Yusuf'a aşık olmasına neden olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.